Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Ee, benim arkadaşlarım bu seviyede beraber oynadığım, konuş, konuşarak oynadığım, yardımlaştığım, ileride beraber bir şeyler yapmayı düşündüğüm arkadaşlarım S V'yi bıraktı. Ben demiyorum ki burası kötü bir S V. Alesta oynayanlar bilir, bayağı kalabalık, hype bir S V ama e, yani emekle bir şeyler elde etmek çok çok kolay değil. Çok ya çok fazla emek vereceksin ya da yani bu sadece izlediğiniz yayıncılar değil mesela, herkes çok yüksek epler atarak bir yerlere geldiği bir S V. Bu yüzden adam bir item elde ediyor. Sanki eski S V'ler gibi çok uçuk fiyatlara pazara atıyorlar. Bizim pazara attığımız şeyler tamam satılıyor da çok bir getirimiz olmuyor vesaire. Ki ben içerik çıkarabilmek adına biliyorsunuz yavaş ilerledim biraz daha. Yani e, ya şunu yapabilirdik. Ben yan karakterler açıp mesela simya kasmak isterdim. Okçuları bırakırdım. Bilgisayarım da dayanıyor. bir, iki, üç hesap neyse. beş karakterli koruma kasardım. Hani kendi ana karakterimin, bunun, Sura'nın hani simya setini o şekilde de elde edebilirdim. Ama burada biliyorsunuz giriş paralı olduğundan zaten öyle bir şansımız da yok. Yani benim size sormak, danışmak istediğim, aslında bunu bir içerik olarak düşünmeyin bu videoyu. Kararsızlığımı sizlere de sormak istedim. Ki videolarımda çok hani böyle izleyip hiç yorum atmayan, like atmayan çok çok fazla arkadaşım var. En azından burada e, bana bir fikir belirtirseniz, çünkü sizin söylediğinize göre ilerlemek istiyorum. E, yani benim de Ruby'ye geçme düşüncem var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çünkü bir iki gündür zaten kendimde de böyle bir halsizlik şeyden oyuna giremedim. Yani çok fazla getiri sağlayamıyorum. Oyunun ilk günleri güzeldi çünkü her şey para ediyordu. Kesinlikle bak demiyorum ki hani Alesta'yı kötülemiyorum. Güzel bir server, lakin ya benim bu server'a dayanacak bir, nasıl söyleyeyim, e, maddiyatım yok yani. Hani nesneye çok fazla app atacak durumum yok. Ki zaten yirmi k hadi birikimimden hadi kullandım, buraya attım vesaire ama şu an ilerlemekte zorlanıyorum. Hadi şimşekli itemleri de dizdik diyelim. Bu kostümleri de şimşek getirdik. Bir doksana ilerledik vesaire. Bunun da osu var, busu var. Ben Ruby'de olsam inanın yan karakterler açar. E, simyadan olsun, balıktan olsun, e, madenden olsun. Yani çok daha iyi ilerlerdim arkadaşlar. Ya o yüzden Ruby'ye geçme düşüncem var. Ama siz ne derseniz hani onu uygulayacağım. Bu videoyu izleyip beni hiç tanımayan ya da ilk kez denk gelen arkadaşlarım bile yorum yapabilir bu konuda. Sizce Ruby'ye mi devam etmeliyim?
Yoksa burada ya biraz daha zorlanarak, biraz daha emek vererek işte şaman ve yavaş yavaş bu surayı mı ilerletmeliyiz? Ruby'de çok daha güzel içerik çıkaracağıma inanıyorum bu arada. Yani o başlangıç şeyinden değil ama ilerisi için ben Ruby'nin daha iyi olacağını düşünüyorum. Ee, biraz yarına göre de hem sizin söylemlerinize göre çok yorum gelmezse de yarına göre karar vereceğim. Çünkü bir aylık abonelikler artık dolmak üzere. Ee, çoğu insan biliyorsunuz app atmak için, hani asıl oynadığı server'a e, app kasabilmek için bu server'a girdi, oynadı. Ee, hani o insanlar çıkacak mı, ileride nasıl olacak vesairesine de bakıp karar vereceğim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Dediğim gibi e, ben ama bu süreçte hani sizden cevap bekleyip bu videoyu atana kadar hani boş durmayacağım. Gene bunun sürgünü açacağım. Şamanı da kasmaya devam edeceğim vesaire. Çünkü ileride geçecek olursak, geç derseniz ya da Ruby'ye geçmeye karar verirsem e, bunda elde ettiğimiz şeyleri satıp app kuponuyla takaslayıp bu I D üstünden yine Ruby'de bir hesap açacağım. Hani kesinlikle böyle zaten başka bir şeyle işimiz olmaz. Lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Gece geç saatte olduğu için sesim bu şekilde bu arada. Kusura bakmayın diyorum. Keyifli seyirler. Hayırlı akşamlar herkese.